Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kahramanımız Urgot oynuyoruz. Urgot gerçekten koridorun kabadayılarından bir tanesidir. Çünkü hem hasar anlamında hem de tanklık anlamında çok güzel işler çıkartabiliyor. Gelin bakalım bugün Urgot'umuzu oynayalım, başımıza neler gelecek. Şu çalıya rakipten önce geçersem, arkadaşlar rakip çalıya bakmadan geçerse üçüncü yeteneğimi açıp ilk kanı alabilirim. Urgot pasifi sayesinde ilk kanı alabiliyor. Ha tamam. Dur bakalım. Ana! Otomatik nereye attı oğlum onu? Allah Allah. Arkadaşlar rakip dibimde diye otomatik bastım. Yeteneği attığı yeri gördünüz mü? Niye öyle bir şey yaptı? Minyon falan da yoktu. Arkadaşlar üçüncü yeteneği açıp ilk kan alabilirsiniz. Bizim Bizim şimdi alamadığımıza bakmayın yani iki level'da aldım da. Siz direkt bir level'da önce öndeki böyle pasifleri vurup sonra rakibi üçüncü yeteneği atıp arkadaki pasifleri vurarak rakibi kesebilirsiniz, haberiniz olsun. Ben niye öyle arkaya attı anlamadım. Güzel, en azından iyi hızlı davranıp da onu kesebildik. Şunu şu caneriklerini de patlatalım diyeceğim. Patlatamıyorum, ben kaçar. Base'imizi atalım. İlk item karabaltamızı alırız. Urgot versus Urgot izliyorsunuz mecbur ya da ben de base atmıyorum. Dur şunları bir yiyeyim. Çünkü arkadaşlar dereceli maçta Urgot'un kalması imkansız kalmıyor. Can olarak o daha iyi. Onun itemi de yok. Benim itemim de yok. O konuda aynıyız ama ölmek için yer arıyorum ya. Vallahi ölmek için yer arıyorum. Hop. İkinci yeteneğimizi fullüyoruz. Full taramalıya geçebilmek için. Ana o ne lan? Vay da geliyor abi. Çıkalım direkt. Direkt çıkıyorum. Vay burada. Bunlar bize kule altı girmeye çalışacaklar. Tamam, çok minyon kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok. Şuradan bir ayakkabıyı da alayım ben. Bir de can alalım, go. Ayakkabıyı aldım ki koridora daha hızlı gitmem gerekiyor şu an. Kulem çok fazla hasar yemesin. Tahrip girdi. Oo. Yediler lan bizim kuleyi. Kardeşim müsaade eder misiniz? O kuleyi bırakırsanız sevinirim. Aha. Aha. Nasıl arkaya atılmaz o ya? Bir daha hiçbir şeyi otomatik atmayacağım bu oyunda. Tutuşturu dedim ki canı az olan rakibi atar herhalde dedim. Benim ayarlar öyle. Tutuşturu Urgot'a attı ya. Bayağı atsa belki keserdim.
Neyse sakin. Biz daha bunları keseriz. Bu arada arkadaşlar umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Gel buraya kankam. Nereye gidiyorsun? dokuz bin dokuz yüz doksan. Aa, dokuz bin dokuz yüz elli altı vurdu. Niye lan? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz vurması gerekiyordu. Tahrip var arkadaşlar şu kuleyi. Tamam. Üçüncü yetenekten aldığımız kalkanla hayatta kalabildik. Şunu satmak istemiyorum. Yardım edeceğim ona. Tamam çık kankam. İkimiz de keserler. Şuradan güçlü atış atacak da Jace. Baitleyip kesebilirim kule altında. Ha tamam. Master ölme işte kankam bak sen. Eşşoğlu eşek. Senin için geri döndük, kurtardık. Daha var ya bir de gidip ölüyorsun ya. Burada öne geçiyorum. Koridorda öne geçiyorum. Sonrasında beni geri düşürtüyorlar. Ne işi, ne geziyorsa orada. Base'le işte sıfır canla ne, ne yapacaksın orada? Fırlatamadık arkaya lan. Hop. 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 Tam karabalta bitti. Acilinden bir base'lemek gerekiyor. Şurayı itim base'leyeyim ben. Tamam, ikinci teni de fullledik. Çok tatlı oldu. Artık sınırsız bununla tarayabiliyoruz. Base'e atalım, bir karabaltamızı alalım. Ne diyorsunuz? Ya dur biraz bunu dürtüp öyle gideyim ben. Niye şimdi gidiyorum? Bu savaşmak istiyor o zaman şöyle ultiyi de atayım. Flash mı attı? Flash mı attı bu? <laughs> Flash attı diye gördüm. Umarım. Vay yukarıda ya. Buranın bir... Geliyor, tam buraya geliyor. Gidelim. Şımarmanın anlamı yok. üç sıfırız. Şurayı da itip gidelim arkadaşlar. Keşke burayı da itmeden gitseydim. Tam vay mavisinde. Güzel. Önce ikinci tini fullüyoruz ki arkadaşlar bu sınırsız kullanma olayı aktif olsun. Bu arada Kraken katil herhalde bizim ikinci yetenekle çalışıyor. O yüzden Kraken katil giriyoruz. Baktım böyle bir sıralamaya. Neler var neler yok diye. Şunu da ver. Bizim bütün takım yine fit diyor mu lan? Kes Yasuo'nu. Yasuo ve Master'ımız var. Öne geçer. At artık hortumunu. At artık hortumunu. Senin Allah belanı vermesin ya. Oğlum niye hortum atmadı? Bilmiyor mu hortum atmayı bu? Neyse şu Urgot gelsin de onu bir keseyim.
Ben seni arkaya atsaydım problemdi senin için kardeşim. Niye arkaya atamadık bilmiyorum. Arkaya atsak kesiyorduk ama. Oğlum bir iki vur la şuna. La bir iki vur da ultiyle çekeyim la. Ay Yasuo. Yasuo'muz çok kötü. Al şu alameti al. Arkadaşlar flash'ı Vay kaçıyor diye attım da öldü. Bizim flash bok yoluna gitti. Oğlum adam bir iki tane vursa orada ben ultiyle çekeceğim Vi'yi zaten. Ona güvenip attım ultiyi. Yoksa önce hasar verip sonra ulti atardım. Neyse hemen şurayı da bir itelim bakalım. Rakibin kulesini açmak istiyorum. İyi. Alameti mid'e attı. Mid'in kuleyi açtı. Biz de tahriple bir şurayı alalım. Oh tara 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 mis. Şuraya totemimizi bırakalım. Zeri'yi de seriye bağlattılar. Ultimiz çok seri dönüyor lan. Bu kadar seri dönmemesi lazım. Ejderi de verdik. Cana bakar mısınız? Bir tane daha osursak ölecek. Bunun ultisi var, çıkalım. Bu ulti atmadı değil mi bize? Tam o base diyor. Ben koridoru iteceğim kuleyi açmak için. Arkadaşlar bir tane daha dokunabilsem şey olacaktı. Ultiyle çekecektim. Çekemedim. Artık buranın kulesini açalım. Vay da yukarıda. Tamam. Şunu da alıp şuraya da bir totem koyup base'imizi basalım. Ölümün dansı da bitti. Heh, beni rahatsız etme kardeşim. Ben bir base'imi atayım. Karşıya bakıyoruz. Ayakkabıyı büyü direnci değil. Ayakkabıyı zırh çıkacağız. Zaten paramız yokmuş. Gidelim. Takımda umarım bize yardımcı olan bir kişi çıkar. Kahramanla ilk maçımda yenilmek istemiyorum çünkü. Şimdi ilah sindireni çıkmaya gerek var mı? Ne diyorsunuz? O da bizim kuleyi açtı. Hop. Bu arada bir top lane tekli koridor main'i olarak Urgot'un gelmesine sevindim abi. Sevdiğim bir şampiyondur kendisi. Eski Urgot. Ah bi eski Urgot'u bilseniz abi. Urgot var ya, öyle değişik bir çardı ki.
Vay'ın ulti atacak mesafesi olmasın diyecektim. Master kes oğlum, bak tutuştuğu da bıraktım. Master Vay'a dönseydin ya oğlum. Hı, güzel. Heh, aferin sana. Gider ayak bırakabildiğim bütün hasarı bıraktım bizimki kessin diye. Şu ayakkabıyı bu arada zırh alacağım ya. Buradan da gargoyle çıkalım abi, araya çok gireceğiz. İyi olur. İlah sindiren. Hmm, düşündürüyor beni ilah sindiren ya. Şunu bir alalım da şimdiden. Çok güzel. Tank itemleri çok güçlü olmuş bu arada ya. Yani tam inceleyemedim ama sizler de yazmışsınız. Şey de yapmışsınız. Şimdi şu merhamet örtüsünü direkt bir çıkalım. Yeni tank itemleri bayağı iyi olmuş diye duydum. Ultiyle içeriği çekemeden kestik vallahi. Helal Master. Master'la iyi ikili olduk. Abi üçüncü yeteneği niye salak saçma yerlere atıyor? Ben onu anlamadım. Bunu da kestim. Bunu da keseceğim, merak etmeyin. Nasıl şey yapıyor baksanıza. La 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 la. Anam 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 anam. Nasıl kesemedik Zeri'yi? O çok güzel kayıtladı ya. Ben çok kötü oynadım da o da iyi kayıtladı. Shutdown da ona verdik. Yine bir yenilgi bizi bekliyor. Yenilgi kokuyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Hissettiniz mi kokuyu? bir beş Yasuo'muz var yine, şaşmaz. Master kas oğlum, kas ki şu Zeri'yi git çıkart. Ulti bastın mı Zeri yaşayamaz herhalde. Master'ı iyi güveniyorum sana. İkinci yeteneği kapatmam gerekiyordu. Salak gibi güvendim kendime keserim diye. İkinci yeteneği kapatmadan dümdüz koştuk. Şuraya bakıyoruz. Bir itelim bakalım koridorları. Farmım ne durumda? on K farmımız var. İyi. Karşıya göre çok iyiyiz bu arada. Attım bunu arkaya. Nasıl gitmiyor arkaya ya? Bizim üç kişi yukarıda. Yasuo yine ölmüş. Tamam. Şeyi biliyoruz. Yasuo'ya güvenip girmeyeceğiz. Yasuo'nun durum çünkü biraz leş.
İyi, oradaki savaşı da verdik. Yenilgi yükleniyor. Orada base atarken uzaktan ultiyi çaksam keserim diyecektim. Canını fullledi. Sövme. Sövme. Küfür etme. Sensei. Sensei sakin. Küfür etme oğlum. Ne çıksak ki? Ne çıksak? Omurga kıran çıkıp aslında koridora devam edilebilir de. Şampiyon güçlü de abi. Takım gerizekalı olunca şampiyon güçlü olsa bile bir yerden sonra tıkanıyorsunuz. İlah sindireni almama bilmiyorum ya. Ne çıkacağız abi? Yine en mantıklı ilah sindiren gibi. İkinci ejderi de verdik. Takım nanay. Master Yi'nin farmı iyi de bir boka yaratmıyor ki. Dur şuradaki red'i alayım bari. Arkadaşlar hadi saldırın da deneyelim, yoksa kaybedeceğiz. Aldım onun şey kalkanı alamamışım. İyi, ben aşağı koridora gidiyorum o zaman, farmlayacağım. Yoksa yenileceğiz yani, biraz dikkat. Artık gırgır şamıte vurmayalım, biraz taşımaya çalışayım arkadaşlar. Ama şöyle bir oyuncu varken nasıl taşıyacaksın? Master çık be kanka, çık be. Tamam, atmayacağım ultimi o kesin killere. Gel atla içeri, aferin gel. Hı, gel nereye gidiyorsun gel. Şu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu kafana ye yürü. Şeyi unutuyoruz ya valla. Kapatmayı sürekli unutuyorum ikinci yeteneği. Master Yi tek başına... Uf, Yasuo'ya bak. Flash'ımı atmaya gerek yok arkadaşlar Urgot kill'i için. Şu an kill için değil de daha çok kaçmak için atmam lazım flash. Ha, Zeri falan olursa yine flash atarız da. Yasuo'nun kill alması inanın ki bizim takım için çok kötü oldu arkadaşlar. Çünkü az önce şey vermiyordu. Gold vermiyordu. Şimdi gold verecek rakibe. Hop. Hop. Bir renk oğlum, onu bir çeksen. Kahraman çok büyük ya, şey yapamıyorum. Aralardan geçemiyorum yürürken ya.
Şurayı da dövelim. İyi. Aman abi çık. Yasuo gelse Blitzcrank'in E attığı birini bir teklese ama içine girmeyi unuttuk. Hızlı bir barona ne dersiniz? Totem de yok ki buradan görüş alalım. Bizim takımın da totem pek umurunda değil. Tam çekemediyseniz zorlamayın orayı. Attım bunu arkaya. Bak kesin bunu. Ulti de atmıyorum abi kesin kestik diye. Vermiyorum tur, oynayın. Bitti de zaten. Evet arkadaşlar, kahraman güçlü. Ben elimden geldiğince bunu göstermeye çalıştım. Bu aptal oğlu aptallar da oyun kazanılmaz. Yani iki dokuz dört yedi üç beş beş yedi de iyi kasmış ama geri zekalı olan bir Master Yi'miz var. İyi, bitmedi. Bu işkence daha da uzadı. Baronu aldılar. Sonra giderler bir ejder alırlar. Vay bitirir belki ama. Nash'in güçlendirmesini de aldı. Bitirir herhalde. Yok, bitiremedi. Yasuo yine gidip skor mu alacak? Bir de Wild Rift'te ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Tam Urgot'u biliyorum da Wild Rift'te ilk defa oynuyorum yani. O yüzden ben de zaten taşımayın bir zahmet. İlk defa hayatımda şu oyunda ilk defa oynadığım bir şampiyonla. Bunu herhalde çalmazsın ya. O kadar yüzsüz müsün? O kadar yüzsüzsün sen. Beyzi atayım da ilah sindireni alayım. Rakibi buraya çekme ya. Diğer ejderi elli saniye var. O ejderi de vereceğiz. Bizim Jhin ulti atarken ölecek savaşmadan da. Hop. Skill hassasiyetlerine daha şey yapamadım ya. Master Yi de iyi gerizekalı ha. Ne yapmışlar oğlum bu adamı? Bu adamı ne yapmışlar? Aa, yanlışlıkla şey indirdim. Bu adamı ne yapmışlar baba? Arkadaşlar çıkmam lazım. Bugün videosuz kalacağımıza bence bu video olur. Çünkü <laughs> kahraman tanıtma videosuydu. Tanıttık gibi ama aptal oğlu aptallar yüzünden yine kaybeden takımın M V P'siyiz. En fazla hasar da biz vermişiz. En fazla hasar da biz tanklamışız. E daha ne yapalım? Daha ne yapalım değil mi? Bence öyle.
Alınan hasar. En çok gold'u kas. En fazla hasarı ver. En çok hasarı tankla. Ama ve lakin nanay. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben size yine bir Urgot videosu çekeceğim, merak etmeyin. Urgot iki çekerim yani. Bir dahaki videomuzda belki Urgot olur. Sizleri seviyorum. Video bugün bunu atmazsam videosuz kalacağız. En azından bunu atayım. Sonra bir Urgot videosu daha atarım. Sizler de zaten öyle diyorsunuz. Yenilmem bizim için önemli değil diyorsunuz. Öptüm hepinizi. Sizleri seviyorum. Kahraman güçlü ama bu kadar eşşoğlu eşek bir arada taşınmaz arkadaşlar. dört sekiz bilmiyor. üç altı, iki on, beş sekiz eşek bir tane Master Yi'miz de vardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.